Öğretmen okulunu bitirdikten sonra hemen evlendik. Sadece bir tane tenceremiz vardı. Kapağını tabak yapardık. Bir ben yerdim, bir Salih. Güzel günlerdi. Sıkıyor muyum sizi Ahmet Bey?
Tam tersini anlatın lütfen. Eşinize ne oldu? Ayrıldınız mı?
Hayır, kalp krizi geçirdi 3 sene önce. Deprem çok etkilemişti bizi. Kızımızı enkazdan çıkaramamıştık.
Çok üzüldüm.
Üzülmeyin. Onlar için de gülümsüyorum hayata. Ama siz hiç kendinizden bahsetmiyorsunuz.
Ben sizin kadar yaşadım mı bilmiyorum.
Bu ifadeniz hikayenizi ele veriyor aslında. Neyse, siz anlatmak isteyene kadar bir daha sormayacağım. Ha, unutmadan söyleyeyim, pazartesi günü okulda çocuklarla hazırladığım bir gösteri var. Eğer vaktiniz varsa.
Olmaz olur mu? Emeklinin vakitten bol bir şey yoktur. Geleceğime emin olabilirsiniz.
Oo, lütfettiniz nihayet Ahmet Bey.
Herkes nerede?
Demek bir eviniz ve aileniz olduğunu fark ettiniz.
Şeref.
Çocuklarıyla çok ilgili olan yılın babası. Kızım bugün kendini tuvalete kapattı. Sinir krizi geçirdi. Eve doktorlar taşındı, haberin var mı?
Niye bana haber vermediniz?
Telefonunuzu kapatırsanız haber veremeyiz efendim, değil mi ama?
Hayır, telefonum hep açıktı. Nerede Pınar, odasında mı?
Hayır. Mehmet yemeğe götürdü. Açılsın biraz diye.
Hayırdır? Evdeki odalara kıran mı girdi buralarda konuşuyorsunuz?
Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk. Bana Pınar'ı çağırtın. Konuşacaklarım var.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar.
Sen odana. Seninle konuşacağız.
Bir dakika dede.
Sen sus. Bir daha hiçbiriniz benim kararlarıma karışmayın.
Dedeciğim, kız çok zor bir dönem geçiriyor. Daha bugün doktorluk oldu. Eve kapatmak doğru mu şimdi?
Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu ben bilirim.
Ben de biliyorum. Senin kararların bak hepimizi ne hale sokuyor.
Hepinizin dili yılan olmuş. Habire birbirinizi sokuyorsunuz. Ben hiçbirinize hiçbir şey öğretememişim.